Merhaba gençler. Temel Akademi sıfır bir kanalımıza hoş geldiniz. Katı basıncı ile ilgili konu anlatımımızı yapmıştık. Şimdi de size vermiş olduğum testlerin çözümlerini anlatacağım. Evet, testlerinizi lütfen önünüze alınız ve beni takip ediniz. Evet, katı basıncı ile ilgili ilk sorumuz, e, özdeş küplerle oluşturulan düzenekler verilmiş. Bakıyorum küp sayılarım bir, iki, üç, dört ve beş. Tüm üç düzenekte de beş küpüm var. Bunlar özdeş küpler olduğuna göre yüzeye etki eden ağırlık miktarım, e, tüm düzeneklerde aynı. O zaman bana neyi sormak istiyor? Bakıyorum yüzey alanım üç birim, yüzey alanım iki birim ve yüzey alanım bir birim. Burada yüzey alanına bağlı olaraktan, e, basıncın büyüklüğünü ölçmek istiyor. Yani yüzey alanı değişirse basınç ne kadar değişir? Bunu ölçmek istiyor. Söylemiştik ki biz bağımlı değişken, bağımsız değişken ifadelerini anlatırken bağımlı değişken ölçmek istediğin değişkende neye bağlı olarak ölçüyoruz? Yüzey alanına bağlı olarak ölçüyoruz. Sabit tutulan yani kontrol edilen değişkenim nedir? Ağırlıklardır. O zaman bağımsız değişkenim istediğim gibi değiştirebildiğim değişken yüzey alanıdır. Ölçtüğüm değer basınçtır ve kontrol ettiğim değişken de ağırlıktır. Bu duruma göre yüzey alanıyla basıncın ters orantılı olduğunu söylemiştik. Yüzey alanı büyükse basıncım en küçük, yüzey alanım küçükse basıncım en büyük olacaktır. O zaman buradaki sorumuzun cevabı üçüncü düzenekteki basıncım en büyük, birinci düzenekteki basıncım en küçük olacak şekilde sorumuzu cevaplıyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz basınç ve kuvvet ilişkisini ölçmek istiyor. Konu anlatımında söylediğimiz gibi, e, yüzey alanları sabit kalmak şartıyla cismin ağırlığını değiştirirsek tavana yapmış olduğu basıncın değişeceğini söylemiştik. Buradaki, e, istediğim gibi değiştirebildiğim değişken yani basıncın ağırlığa bağlı olduğunu ölçeceğim için, e, bağımsız değişkenim cismin ağırlığıdır. iki küp konulmuş, üç küp, küp kullanılmış ve dört küp kullanılmış. Yüzey alanlarım sabit, ağırlığın arttığı oranda basıncım artacağına göre buradaki en büyük basıncım üçüncü düzenekte, en küçük basıncım ise birinci düzenekte olacaktır. Cevabımız üç büyük, iki büyük, bir olacaktır.